Peki değerli hocam, rahatsız olmadan değişim olmaz dediniz. Son zamanlarda duyduğumuzda yetişkinlerde, ailelerde epeyce rahatsızlık uyandıran bir gerçeğe de değinelim istiyorum. Toplumsal değişmede din unsurunun da bir rolü var mutlaka ya da toplumsal değişmeden çok etkilenen de bir kavram aynı zamanda. Hani yeni bir din gelmiyor sürekli artık uzun zamandır diyelim ama o dinin algılanma biçimi, yorumlanma biçimi, yaşanma, pratik edilme biçimi dönem dönem değişiyor. Bu da teknolojiden, iletişimden, okuma yazma oranından pek çok faktörden etkileniyor. Orta Çağ'da halkın okumasına izin verilmeyen metinlerin daha sonra halkın eline geçmesiyle işte aydınlanma hareketi tetikleniyor sonrasında gibi. Toplumsal değişmede de dinin bir rolü var ama toplumsal değişmenin bir sonucu olarak da din algısında ya da dini yaşama pratiklerinde ciddi değişimler görüyoruz. Günümüzde bunu araştıran kamuoyu şirketleri, kamuoyu araştırmaları da oldu. Günümüzde gençler arasında din ve dindarlık algısının şekil değiştirmeye başladığını görüyoruz. Deizm sıkça konuşuluyor. Belki hani ateizm değil ama deizm çok daha sıkça konuşuluyor. Allah'a inansa da, ilahi bir gücün varlığını kabul etse de yani kurumsal anlamda bir dinin parçası olmadığını söyleyen epeyce gencimiz var. Ben klinik ortamda da sıkça denk geliyorum, günlük hayatta da. Diyor ki kişi, evet bir yaratıcı olabilir, yüce bir güç olabilir, buna inanıyorum, bununla ilgili bir sorunum yok. Ama hayatıma bir dinin müdahalesini kabul etmiyorum. Bireysel bir maneviyat anlayışım var, kendimi herhangi bir dine mensup hissetmiyorum diyor. Ülkemizde özellikle söylüyorum, Müslüman ailelerin çocukları, kendini Müslüman tanımlayan, bu dine mensup tanımlayan ebeveynlerin çocukları, ben kendimi herhangi bir dine ait hissetmiyorum diyor. Daha bireysel bir maneviyat anlayışı var günümüzde, görüyoruz ki. İyi insan olmak, doğruyu yapmak iyidir, yani yeterlidir. Bunlar da üç aşağı beş yukarı evrensel kurallarla belirlidir. Din beni biraz boğuyor, yoruyor diyen, bu kadar sistematik kurallarla yönetilmek istemeyen gençler var. Din ve dindarlık olgusu toplumsal değişmeden nasıl etkilendi?
Şimdi tabii benim söyleyeceklerim daha sosyolojik bağlamda anlam ihtiva eden konular ve iyinin ve kötünün ötesinde anlatacağım şeyler. Yani bu iyidir, bu kötüdür diye bir şey yok söyleyeceklerimde. Birincisi bu toplumsal değişme, ekonomik değişme, teknolojik değişme kültürü etkiliyor, kültürü değiştiriyor, dini değiştiriyor, dini etkiliyor, dini yorumları etkiliyor. Onu konuşuruz gene. Ama aynı zamanda din de toplumsal değişmeyi ve ekonomik değişmeyi çok büyük ölçüde etkiliyor. Sosyolojinin kurucu babalarından Max Weber'in çalışmalarına baktığımız zaman Batı Avrupa'daki o büyük dönüşümü, teknoloji, sanayileşmeyi Püriten bir etikle açıklıyor. Yani kazanç hırsı, çalışma disiplini, ürettiğini hemen tüketime yönlendirmemek, onun yerine tasarruf edip yeniden yatırıma yönlendirmek, zevkten, hazdan uzak bir hayat. Bu püriten hayat dediğimiz, bu püriten kültür ya da protestan etik dedikleri şey, protestan ahlakı dedikleri şey, Batı Avrupa'daki büyük dönüşümün temel motivasyon unsuru, etos, ruhu, Weber'in sosyolojisinden giderek. Dolayısıyla birçok işte sosyolojik analizde Weber'in bu çerçevesi çok kullanılır, çok bilinen, çok eski bir teoridir. Dolayısıyla din büyük ölçüde Weber'in sosyolojisinden giderek ifade edersek o büyük teknolojik dönüşümde önemli bir işlev görüyor, önemli bir rol görüyor. Fakat aynı zamanda bu teknolojik değişme, ekonomik değişme, toplumsal değişme de dinin yorumunu büyük ölçüde etkiliyor. Şimdi bir dini metne baktığınızda o metinde ne göreceğiniz sizin zihninizde ne olduğuyla yakından alakalı. Şu örneği çok sık kullanıyorum. Şimdi şöyle iki insan düşünün. Biri sevginin, şefkatin hakim olduğu bir yerde büyümüş bir insan düşünün. Müthiş bir güven duygusu var, müthiş bir teslimiyet var. Anneyle bağı son derece güçlü, babayla bağı son derece güçlü, toplumda bir güven ilişkisi var. Öbürü de anasını babasını o şeyde kaybetmiş, bir çatışmada kaybetmiş, bütün ömrü yokluk, sefalet, şiddet ve istismar içinde büyümüş. İkisi de aynı geleneğin, aynı mezhebin, aynı inancın parçası olduğunu düşünelim. Ama ikisinin eline de aynı kitabı verelim. Aynı kitapta ikisi aynı şeyi görür mü? Bir psikolog olarak ne dersiniz? Görmez.
Mümkün değil.
Bunu biliyoruz, bugünkü modern bilimin imkanları bize şunu öğretiyor. Bizim zihnimiz bize işine gelen şeyi gösteriyor. Zihnimizde ne varsa dışımızdaki dünyada da onu görüyoruz. Dolayısıyla büyük ölçüde bizim değerlerimiz, yorumlarımız o günün ihtiyaçlarıyla yakından ilişkili. Benim çocukluğumda muhafazakar çevrelerde bir lokma, bir hırka felsefesi çok yüceltilirdi. Çok da, çok anlaşılır bir şey, hepimiz yoksulduk. Ama insanlar belli bir şey düzeyine geldikten sonra aynı felsefe yerine bu sefer başka yorumlar gündeme gelebiliyor. Hepimiz insanız. Dolayısıyla o ihtiyaçlara göre, bulunduğumuz çevrenin ihtiyaçlarına göre, koşullarına göre yorumlar değişiyor. Yani kendi çocukluğumdaki rahmetli babamın bir takım yorumlarını hatırlıyorum. Yani bugün rahmetli babamın o geleneksel İslam içerisindeki yorumlarını, mesela bir tanesini söyleyeyim. Abime kısa kollu gömlek giydirmezdi.
Şimdiki hiçbir din adamının ya da din adamlarının %99'unun bunun dine aykırı diyeceğini zannetmiyorum. Ama o günkü bu 50-60 sene önceki bir din yorumu bugünkü dünyada doğal olarak bu yorumda farklılaşıyor. Şimdi bugünkü çocukların özelliği, gençlerin özelliği şu. Bir eğitim düzeyi çok yükseldi. Birincisi bu. Dünyadaki çok farklı yorumlardan haberdar olmaya başladılar. Dolayısıyla bu çocukların yorum biçimi de bütün o okuduklarının her birinden kolajlar yapmaya başladılar. Bireyselleşme dediniz ya, bu sadece bizimle sınırlı değil, dünyada da, yani Hristiyanlıkta da ya da başka alanlarda da dinsel bireyleşme ve aynı zamanda dinsel çoğulculaşma, yani toplumda bir çoğulculaşma var. Dinde de dini yorumlar çoğulculaşmaya başlıyor. Yani az önce Nobel'li adama, Nobel almış insana daha iyi çalış diyen bir kitleden bahsediyoruz. Şimdi böyle bir kitle, Nobel almış bir şey, tamam ilkokulu zor bitirmiş diyebilirsiniz. Dini yorum konusunda da şey olacağını mı zannediyorsunuz? En iyisini sen bilirsin mi diyeceğini zannediyorsunuz? Dolayısıyla bu diğer alanlardaki, yani o insanların bu telefonla beraber, internette ve sosyal medya ile beraber kolay ulaştığı enformasyon ister istemez çok farklı yorumları da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bugün kendi çocuklarımızla, gençlerle kopmak istemiyorsak onların dünyalarının farklı olduğunu bilelim. Hani meşhur söz var ya, insanlar babalarından çok yaşadığı çağa benzerler. Dolayısıyla bugünün gençliği de bu çağın gençliğidir. Ve hayata dair bizim değerlerimiz, yorumlarımız bizim kendi zamanımızın yorumları. Bu çocukların yorumları da bu çağın yorumları olacak. Ve bizden farklı olacak. Onların çocukların yorumları da onlardan farklı olacak. Dolayısıyla hiç mi sabit kalmayacak diye sorabilirsiniz. Bu çok insanı tedirgin edebilir, öfkelendirebilir, rahatsız edilebilir. Ama değişimin böyle bir tarafı var. Dolayısıyla siz değişimi yok sayıp kafanızı kuma sokup geçti diyebilirsiniz. Ben direneceğim deyip her şeye karşı çıkabilirsiniz. Ama bunun hiçbir anlamı olmaz. Değiştiremezsiniz o çocukları, değiştiremezsiniz. O çocuklara ulaşamazsınız. Aranızdaki bağ kopacaktır. Dolayısıyla onları anlamayı deneyebilirsiniz. İletişim kurmayı deneyebilirsiniz. Ve kurduğunuz iletişimle kendinizi anlatmayı ve onlarla bir yerde buluşmanın yoluna bakabilirsiniz. Dolayısıyla bugünkü çağda o kadar çok farklı bilginin bombardımanı altındayız ki bunların büyük bir bölümü de maalesef dezenformasyon. Yani yanlış bilgi, kirli bilgi, Ve bu kirli bilgi hepimizde bir kafa karışıklığı yaratıyor. Biz uzun yıllardır çalıştığımız konularda bile bazen o kadar çok böyle kirli bilgi geliyor ki acaba diye soruyoruz. Şimdi bizim kadar uzun bir süre o konularda insanların çalışma imkanları yok. Herkes çünkü akademisyen değil, psikolog değil vesaire değil. Ama kendi alanımızda bile acaba diyoruz. İşte ben son birkaç yılı pandemiyle geçirdik. Ben de çok fazla bu pandemi etrafındaki her şeyi okumaya çalıştım. Kendi alanım bazen de onun ötesinde işte aşılar vesaireyi çalışmaya çalıştım. Birçok nitelikli insanları sürekli birinci ağızdan dinleme imkanım oldu. Ama bazen öylesine şeyler, haberler okudum ki sosyal medyada hala da sürüyor. Acaba dediğim anlar oldu. Eğer bu kadar uzun süre bu işlerin içerisinde olmasaydım acaba derdim. Dolayısıyla bugünkü dezenformasyon hemen hemen herkesi etkiliyor. Herkesin kafasını karıştırıyor. Herkese kendi kolajını yaratma imkanı sunuyor. Bundan din ve dindarlık da nasibini alıyor. Anketlerle bu dönem o rakam şeylere de baktım geçmişte. Bu konularda yapılmış bir takım verilere de ulaşma imkanım oldu. Rakamlarda çok şey çıkmıyor. Deizm öyle çok yüksek çıkmıyor ama bu biraz şeyden de kaynaklanıyor olabilir.
Çok abartılı değil.
Deizme dair birinci elden yapılan açıklamalar, bunun zararlı olduğuna dair açıklamalar bazı gençleri, deist gençleri rahatsız ettiği için onlar da toplumu rahatsız etmemek için konuşmuyor olabilirler ama bunu siz bir psikolog olarak belki birinci elden dinleme imkanınız olabilir. Yani söylenmiyor olması deizmin artmadığı anlamına gelmez. Şunu da biliyoruz, dünyada hem bireyselleşme artıyor, bireyselleşmelerle beraber herkes kendi yorumunu üretiyor. Bununla bağlantılı da çoğulculaşma, yani tek bir yorum değil, çok fazla yorum ortaya çıkıyor. Bir de internet açıyorsunuz, o kadar farklı yorumlar var ki birbirlerine aynı mezhebin, aynı inancın, aynı geleneğin içinde tekfir eden insanlar var.
Evet.
Dolayısıyla onu okuyor, onu dinliyorsunuz, o bilmem dinden çıkartıyor. Öbürünü dinliyorsunuz, başka bir şey söylüyor. Çocuklar bir süre sonra din buysa ben burada değilim diyebiliyorlar. Ben kendi yorumumu üreteceğim diyebiliyorlar. Dolayısıyla bugünkü bu haber bolluğu, bugün tepemize yağan enformasyon yağmuru birçok gençte bu yolda değişime yol açtığını biliyoruz. Sadece gençlerde değil ama hepimizde yol açtı bu. Gençlerde birazcık daha belirgin olarak ortaya çıktı diye düşünüyorum.